Geç kalacağız var ya.
Arkadaşlar selam. Bugün 26 Ekim Çarşamba, saat akşam gece 10.30 suları. Biz havaalanına gidiyoruz çünkü Nazan abla ve Efe'cim geliyor. Gidiyoruz, haber verin. Dolmuş bulduk, gidiyoruz. Bye. Let's talk English.
You know the reason.
No, I don't know.
Oh, you know.
I don't know, guys.
She knows.
I say the guys anymore. It's true. That's true.
Ne dedin?
I talk you guys anymore. Doğru mu?
Ne demeye çalıştın?
<laughs> Artık size guys diyeceğim.
Okay, I will call you guys.
I will ne?
Call.
I will call you guys anymore. Arkadaşlar ilk defa yeni açılan metroyla ben Sabiha'ya gideceğim. Suda her gün gidiyor neredeyse ama ben ilk defa gideceğim. Ben ıslak saçlarla çıktım. Hasta olmam zaten de.
Peronda bulunan kırmızı bölgelere doğru ilerleyiniz.
<laughs> Of ya, metroya binmeyi özledim. Marmaray'la bağdaşamadım. Twitter'da sürekli Marmara'ya sallıyorum. Ama hiç metroya sallamazdım M4'ümü. Çok seviyordum. Arkadaşlar Bismillah diyerek. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla. <gasps> Oha! Suda çok şaşıracaksın dediği buymuş. Söyle. Arkadaşlar şimdi çıkışlarda işte birinci çıkış, ikinci, üçüncü çıkış şeyi var ya. Bir çıkışta şey yazıyordu. İç hatlar CIP, CIP çıkışı. <laughs> Dedim ki bak Sude iç hatlar CIP çıkışı, buradan çıkacağız herhalde dedim. Sonra Sude baktı ha dedi. Sonra tabii İngilizcesi olduğu için ben her şeye hakim bir insan olduğu için CIP diyor. Sen onun ne olduğunu biliyor musun? O CIP o falan dedi. Beni yine İngilizce bilgisiyle ezdi. Ama artık I am learning talk English and I talk English guys. It's okay. <laughs> Geldik, Nazan ablayı bekliyoruz. Sude burada ödev yapıyor. Şuradan gelecekler. Hello, geldiler ya. Efe. Evet, hoş geldiniz. Efe, ne haber? Nasıl geçti yolculuk?
Güzel.
Güzel. Evet, ertesi gün oldu şimdi. Evden çıktık. Yürüyoruz Marmara'ya. Uzun bir Marmaray yolculuğu bizi bekliyor. <laughs> Ama önceden psikolojik olarak hazırlamaya çalıştım <laughs> misafirleri, Nazan ablayı.
Hazırız evet.
Bugün Beşiktaş'a falan gideceğiz. Burada koyu bir Beşiktaşlı taraftar duruyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi vapura bindik. Bakalım Efe martıları doyurabilecek mi? Ah be, yakalamaya çalıştı ama olmadı. Ay, yakaladı mı? <laughs> Beşiktaş stadına geldik. Efe koyu bir Beşiktaşlı.
En sağdaki.
Bunu getirdik. <laughs> Evet, şimdi Efe'ye forma almaya geldik.
Pazar.
Efe, mutlu musun? <laughs> Deneyecek bakalım. Haydi bakalım. Vay. Bence tam oldu, güzel oldu.
Evet, Efe Beşiktaş Müzesi'ni geziyor. Biz de Efe ile geziyoruz. Efe bize birazcık tanıt yani müzeyi.
Oğuzhan Özyak.
Ben. Arkadaşlar bu neymiş ya? Cüneyt Doğruer anısına. Güzel bir motor. Bu alt katı. Şöyle bir yer. Bu arada ben Beşiktaş değilim ama baba senin için çekiyorum bak şu an. Bir de Efe için geldik. Arkadaşlar bakın burada futbolun tarihçesi varmış. Ha, futbol topunun tarihçesi. Burada ne anlatmak istediğini pek anlayamadım. Burada top sektiriyor aynı ben gibi. <laughs> Şu neymiş? Mısırlar beze sarılmış tohumlardan oluşan bir top icat etmiş. Aynı zamanda topun daha fazla zıplaması hayvan derisi koymuş. Aa, arkadaşlar karaoke odası varmış. Beşiktaş maçlarının karaoke'si yapılabiliyormuş.
Aa, bismillah.
Ay kapkaranlık ama ya. Işık yok mu?
Bismillah. Kartal gol gol gol.
Hello. <laughs> Arkadaşlar her zamanki hayalim. Gündüzlerim o. Düşlerim o. Sen de söylesene.
Ben bilmiyorum demek.
Düşlerim o. Koltuklar rahat mıymış bak bak.
Ama bunlar inik ya.
<laughs> Eyvah.
Süleyman Seba abi. Abi senin hayranın.
Bakın arkadaşlar her güne yeni bir bilgi. Stadyum adı şuradan geliyormuş. Ancak da 600 insan ayağı boyutuna gelen uzunluk ölçüsü olan stadyon kelimesinden geliyormuş. Bir stadyon günümüz ölçüleriyle yaklaşık 180 metreymiş. 600 insan ayağı. Ha. Ama şimdi 36,5 mu insan ayağı yoksa 40 mı yani? <laughs> Buna dikkat etmek gerek. İlk stadyumlar ne zaman yapılmış? Dünyanın en eski stadyumu M.Ö. 776 Olimpiyat oyunlarının başladığı yerde Yunanistan'ın Antik Olimpiya kentindedir. Anadolu'da 32 antik stadyum vardır. Bu eski spor ve gösteri alanları arkeolojik kazılarla ortaya çıkmaktadır. Bakalım bize yakın olan bildiklerimiz neresi var? Miletos, Didyma, Afrodisyas, Magnez, Nisa. Bizim oralar. Türkiye'nin en büyük ilk 5 stadyumu hangileri? Telekom Arena, İzmir Atatürk, Atatürk Olimpiyat, Ülker Şükrü Saraçoğlu, Timsah Arena, Bursa Büyükşehir. Efe oyun alanını da bulduğuna göre. Bravo.
Şey demeyeceğim.
Bravo. <laughs> <laughs> Bence oluyor. Ben gol atmaya çalışıyorsun sandım. Bravo. Arkadaşlar Beşiktaş'ta Kadetlerde güzel bir tatlıcıya geldik. Su da getirdi. Daha önce bütün arkadaşlarıyla gelmiş ama ben hiç gelmemiştim. Nazan ablayla gelmeye nasipmiş diyelim. Şöyle bir tatlı. Güzel bir mekan. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Ya. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Her zaman kolay değil sevmeden sevişmek, tanımak bir vücudu, yavaşça öğrenmek, alışmak ve kaybetmek.
Efe ilk kez metroya biniyor, bakalım korkacak mı? Nasıl?
Yok. Güzel.
<laughs>
Hayır, sesten korktum.
Arkadaşlar selam. Bugün kamerayı açmayı unutmuştum ama evden çıktık. Daha doğrusu dün de en son konuşmayı unuttum. Çok yorgunduk zaten, eve geldik, birazcık şeyler yedik, sonra uyuduk. Bugün de çıktık, Galata'ya geldik. Şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Şurada bir yakışıklı ve güzel. Öyle bugün de burası diye düşündük. Biliyorsunuz Aydınları asla Galata'ya getirmeden bırakmam. Taksim'e gideriz, Eminönü'ne geçmeyi düşünüyoruz. O şekilde bugün de böyle olacak. Zaten çekiyor olacağım. Bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlar ben geçen videoda diyordum ki işte gösterdim ama içine giremediğimiz kiliseye geldik diyordum. Meğerse o değilmiş. Şimdi ona geldik. Sema'ylayken gösterdim kilise uzaktan.
Göstereyim de.
Öyle. Arkadaşlar şuna bakın. Bir çocuk burada ağlamış belli ki. Arkadaşlar bakınıyordum böyle şuraya falan. Sonra şunu gördüm, ödüm koptu ya. Korkunç. Kilisede yazılar var duvarlarda. Şu. Ama hiçbir Türkçe yok. Türkçe çevirisi falan da yok. Böyle her dilde açıklama şeyi gibi. Kilise hakkında. Öyle ona bakacağım şimdi. Bu arada Santa Maria Trapez Kilisesi'ymiş. Kutsal ayet saatleri. <coughs> Bakın İtalyanca, İspanyolca, Korece de varmış. Arkadaşlar ben şunlara açıklama dua falan sanmışım. Meğerse mezar taşıymış muhtemelen. Burada yazıyordu. Bence bu kilise 1660 yılında yapılmış, sonra yanmış. 3 kere, 3-4 kere. En son bu hali 1769 yılında inşa edilmiş. Meryem Ana'yı temsil eden bir ikona varmış.
Yangında her şey yanmış, sadece o ikona kalmış. O nerede, o hangisi bilemedim. Bir bakacağım. Arkadaşlar Eminönü'ne geldik balık ekmek yemeye. Hello.